Sadece domates biber değil, çiçekler de öyle.
Tarım ve Orman Bakanlığı Lider Çocuk Tarım Kampı etkinliklerine bu yazda devam ediyor.
Bakın şunlar top kadife denilen çiçekler, tamam mı?
Bakanlığın Eğitim ve Yayın Dairesi Başkanlığı'nca düzenlenen etkinliklerin son durağı Çankırı oldu.
Deniz tabanında bin beş yüze yakın değişik deniz yıldızı türü var arkadaşlar.
Etkinliğe katılan Şehit Hamdi Bıyıklı İlkokulu dördüncü sınıf öğrencileri üç gün boyunca çeşitli eğitimlere katıldı.
Biraz daha büyüdükten sonra bu arkadaşlara yanaşabilirsiniz.
Minikler ilk gün balıkçılık, su ürünleri, sürdürülebilirlik, kaçak avcılık gibi konuları öğrendi.
Karın altlarında vitellus denilen bir besin kesesi mevcut. Bu besin kesesiyle on on beş gün kadar beslenmeye devam ediyorlar. Daha sonrasında bu besin kesesi tükendiğinde yetiştiricilerimiz tarafından balıklara yemleme yapılarak büyümeleri sağlanıyor.
Kampın ikinci gününde Şehit Mehmet Ata Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne teknik gezi düzenlendi.
Bakın şunlar birer patatestir. Evet. İki haftalık bir ekim olduğu için yavaş yavaş çıkacak.
Seraları, bahçeleri, ahırları gezen çocuklar büyük ve küçükbaş hayvanlarla vakit geçirdi.
Hepsinin karnında yavrusu var. Şimdi birazdan doğmuş olanlardan bir tanesini de göstereceğiz size gençler.
Meraklı öğrenciler bahçelerde bitki yetiştirme teknikleri hakkında pratik bilgi sahibi oldu.
Çankırı koşullarında Mart ayında dikim yapıp daha erkenci bir şekilde, yani turfandacılık dediğimiz erkenci bir şekilde hıyar, hıyar, domates, biber ve benzeri patlıcan almak istiyorsanız bu şekilde seralara ihtiyacınız var.
Kampın son gününde etkinliğin adresi Yapraklı Sazcağız Alabalık Üretim Tesisi oldu. Öğrenciler balıkları hem daha yakından gözlemledi hem de alabalık tesisleri ve alabalık üretimi hakkında bilgi edindi.
Çok hareketliler. Bakın gözler pasparlak, canlı dışarı bakıyor.
Lider Çocuk Tarım Kampı sonunda etkinliğe katılan çocuklara katılım belgeleri verildi.
Bir iki kişi yaklaşın yaklaşın şöyle.